Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam cennete en son giren kişi ile ilgili şu hadisi söylemiştir. Resulullah aleyhissalatu vesselam cennete en son giren kişi cehennemden çıkarken bazen yürür, bazen düşer, cehennemden kurtulduğu vakit döner ve beni senden kurtaran Allah'ın şanı ne yücedir der. Allah bana öncekilere ve sonrakilere yapmadığı ihsanı yapmıştır der. Ona bir ağaç gösterilir. Der ki, Rabbim beni bu ağaca yaklaştır, gölgesinde gölgeleneyim, suyundan içeyim. Allahu Teala, ey Ademoğlu, bunu sana verirsem umulur ki başka bir şey de istersin. Kul, hayır Rabbim der ve başka bir şey istemeyeceğini vaat eder. Rabbi kulunun sabırsızlığını mazur görür ve altında gölgelenmesine, suyundan içmesi için ağaca yaklaştırır. Sonra cennetin kapısının yanında ilkinden daha güzel bir ağaç yükseltilir. Kul, Rabbim altında gölgelenmem ve suyundan içebilmem için beni bu ağaca yaklaştır. Senden başka bir şey istemiyorum der. Allahu Teala, ey Ademoğlu, az önce başka bir şey istemeyeceğine dair bana söz vermedin mi? Herhalde bu ağaca seni yaklaştırsam başka bir şey de istersin buyurur. Kul yine başka bir şey istemeyeceğine dair Allah'a söz verir. Allahu Teala kulunun sabırsızlığını bilir ve mazur görür. Kulu ağaca yaklaştırır. Sonra cennetin kapısından ilk ikisinden daha güzel olan başka bir ağaç gösterilir. Kul, Rabbim altında gölgelenebilmem ve suyundan içebilmem için beni bu ağaca yaklaştır. Senden başka bir şey istemiyorum der. Allahu Teala, ey Ademoğlu, az önce başka bir şey istemeyeceğini bana vaat etmedin mi? Buyurur. Kul, Rabbim bundan başka bir şey istemeyeceğim der. Rabbi kulunun sabırsızlığını mazur görüp onu ağaca yaklaştırır. Kul ağaca yaklaştığı vakit cennet ahalisinin seslerini işitir ve Rabbim beni cennetine al der. Allahu Teala, ey Ademoğlu, senin isteklerini ne durdurur? Sana dünya ve bir benzerini vermem seni hoşnut eder mi? Buyurur. Kul, Rabbim sen alemlerin sahibi olduğun halde benimle alay mı ediyorsun? Buyurur.
Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bu hadisi rivayet ettikten sonra güldü. Sonra benim neden güldüğümü sormayacak mısınız dedi. Yanında bulunanlar neden gülüyorsun dediler. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh çünkü Resulullah aleyhissalatu vesselam da gülmüştü. Sahabeler neden gülüyorsun ya Resulallah diye sorduklarında ise Resulullah aleyhissalatu vesselam Allah azze celle de gülmüştür dedi. Resulullah aleyhissalatu vesselam şöyle buyurdu. Kulun bu sorusu üzerine Allahu Teala ben alay etmiyorum fakat dilediğimi yapmaya benim gücüm yeter buyurmuştur. Müslim. Evet, insan en iyisine layıktır. Fakat isyan etmeden gayret ederek çalışarak elde edebilir. Allah cennetini hak edenlerden eylesin. Amin.